İsrail büyük bir oyun kurguladı ve son hamlelerini sahaya sürmeye hazırlanıyor. Bu hamleleri yaparken de direnişçileri büyük bir tuzağa çekti. Son vurgununa hazırlanan İsrail ordusunun son hamlesi ne olacak? Gelin hep birlikte görelim. İsrail büyük bir insanlık suçu işlerken bir ülke hariç bütün dünya buna gözlerini kapatmış durumda. Adeta kör, sağır, dilsiz, yani üç maymunu oynayan Batı medyası tüm alanlarda İsrail'i mağdurmuş gibi göstermeye devam ediyor. Amerika, Güney Amerika devletleri, Avrupa devletleri hepsi bir oldular, bütün dünyaya sadece İsrail tarafına düşen bombaları gösteriyorlar. Biz burada doğruları, gerçek mağduru göstermeye çalıştığımız zaman da bize engel oluyor, önümüze set çekiyorlar. Karşınıza çıkan videolarımızın da önerilmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu bağlamda desteklerinizin ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz. Şunu da belirtmek isterim ki, güncel görüntüleri koymamamın sebebi de videolara yaş kısıtlaması konulup önerilmesinin engellenmesindendir. Buradaki görüntüleri özenle seçtiğimizi bilmenizi isterim. Şimdi konumuza devam edelim. İsrail'in Gazze'ye saldırıları sürerken, Hamas'ın bu saldırılara karşı koymak için kullandığı tüneller, çatışmaların başladığı günden beri ilk kez görüntülendi. Günlerdir süren İsrail saldırılarından dolayı 139 Filistinli hayatını kaybetti. İlk olarak 2007'de ortaya çıkan tüneller, Hamas'ın İsrail'e karşı koyduğu savaş taktiği olarak biliniyor. 2014 İsrail-Gazze Savaşı'nda kullanılan tüneller, İsrail'in topraklarına sızmak ve askerleri pusuya düşürmek için kullanılmıştı. İsrail'in hedefinde olan bu tüneller çatışmalar başladığından beri ilk defa görüntülendi. Dış basında yer alan haberlere göre İsrail güçleri bu tünelleri yok etmek için yoğun bombardıman yapıyor. Hatta bir iddiaya göre geçtiğimiz günlerdeki kara hareketi başladı skandalının arkasında da bu amaç yatıyor.
İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre İsrail güçleri bu yanlış anlaşılmayı bilerek servis etti. Amaç, Hamas'ı bir kara istilasının başladığına inandırmaktı. Aynı habere göre İsrail güçleri bu sayede Hamas güçlerinin yeraltı tünellerine çekilmesini sağladı ve daha sonra bu noktaları hedef aldı. Bu saldırılarda kaç kişinin hayatını kaybettiğine dair bir bilgi ise henüz gelmedi. İsrail savaş uçaklarının abluka altındaki Gazze'nin batı kesimindeki Şati mülteci kampında bir eve düzenlediği saldırıda çoğu çocuk 10 Filistinli daha şehit oldu. İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 10 Mayıs'tan bu yana 39'u çocuk, 22'si kadın, 139 Filistinli şehit oldu. 950 Filistinli ise yaralandı. Sağlık kaynaklarından alınan bilgiye göre İsrail savaş uçakları Şati mülteci kampında Ebu Hatap ailesinin yaşadığı eve saldırı düzenledi. Saldırıda 8'i çocuk, 2'si kadın, 10 Filistinli daha şehit düştü. Saldırıda şehit düşen 8 kişinin isimleri Yasemin Hassan isimli kadınla Ebu Hatap ailesinden 5 yaşındaki Yamin, 10 yaşındaki Bilal ve 11 yaşındaki Yusuf, El Hadidi ailesinden 36 yaşındaki Muha, 8 yaşındaki Abdurrahman, 14 yaşındaki Suheyb ve 11 yaşındaki Yahya şeklinde sıralandı. Enkaz altındakileri arama ve kurtarma çalışmalarının devam ettiği aktarıldı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı Yardımcısı Yusuf Ebu Riş basına yaptığı açıklamada saldırının gerçekleştiği evden şu ana kadar sağ kurtarılan tek kişinin 2 aylık bebek olduğunu söyledi. Ebu Riş, Şati mülteci kampındaki saldırıyı katliam olarak nitelendirmenin bile yetersiz kalacağını dile getirdi. Öte yandan Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları, Şati mülteci kampındaki bir eve düzenlenen saldırıya karşılık olarak ve işgal altındaki Batı Şeria'da şehit olan Filistinlilerin intikamının alınması için Aşdod, Beerşeba'nın roketlerle vurulduğunu duyurdu. İsrail uçaklarının gece geç saatlerde Gazze'nin kuzeyindeki Tel Kuleybu bölgesine düzenlediği saldırılarda da ikisi kardeş, 3 Filistinli şehit olmuştu. Böylelikle İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 10 Mayıs'tan bu yana 39'u çocuk, 22'si kadın, 139 Filistinli şehit oldu, 950 Filistinli ise yaralandı. Mescid-i Aksa İmamı Şeyh İkrimiye Sabri, "Bu mücadeleyi vermezsek şu an ilk kıblemiz Mescid-i Aksa üstünde Siyon bayrağı dalgalanıyor olacak" dedi. İsrail işgal güçlerinin Ramazan ayıyla birlikte başlattığı tahrik ve saldırılar bütün işgal alanlarında sergilenen tarihi direnişle karşılık buldu. Mescid-i Aksa İmamı Şeyh İkrimiye Sabri, Ramazan'ın 27. gecesi başlayan saldırıyı tarihin en büyük tahriki olarak nitelendirdi. Yaşanan olayları, İsrail saldırısının sürdüğü anlarda şayet Filistinli gençler Mescid-i Aksa'da o ölüm kalım mücadelesini vermese, şu an kutsal mabedimiz, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın üstünde Siyon bayrağı dalgalanıyor olacaktı dedi.
Tüm dünyanın canlı yayın eşliğinde bu katliamı izlediğine vurgu yapan Mescid-i Aksa İmamı Şeyh İkrimiye Sabri, İsrail'i yönetenlerin gözünü kan bürüdü. Biz 15 günde 120'den fazla şehit verdik. Yaralı sayımız 900'ü aştı ve 100'den fazla gencimiz İsrail güçleri tarafından alıkonuldu. Gazze'yi bir gecede 160'tan fazla uçakla bombaladılar. Nablus, Batı Şeria, Gazze, Ramallah, Cenin topyekün direniş halinde. Biz bu savaşın ölüm kalım mücadelesi olduğunun farkındayız. Kadını erkeği, genci yaşlısıyla bu isyana katıldılar ve destan yazıyorlar diye konuştu. İsrail'in katliam ve işgal amaçlı her türlü çılgınlığı göze aldığına dikkati çeken Şeyh İkrimiye Sabri, şu an Mescid-i Aksa'nın bombalanması dahil her türlü ihtimali değerlendiriyorlar. Biz de tüm bu kanlı girişimlere karşı hazırız. Bu kutsal mekanı asla terk etmeyeceğiz ve nöbetimize devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Mescid-i Aksa tüm İslam ümmetinin izzetidir diyen İkrime Sabri, burada kurulan barikat aslında tüm ümmeti temsil ediyor. İsrail bu barikatı aşarsa kesinlikle durmayacak. Birçok ülkenin haritası değişecek ve İslam dünyası daha büyük tehlikelerle yüzleşecek. Bu sebeple Müslümanlar uyanık olmalı. İntifadayı küresel ölçüye taşımalıyız ve hem Resulullah'ın arşa yükseldiği kutlu mescidin izzetini çiğnetmemeli hem de İslam coğrafyasına daha fazla kan ve gözyaşı döktürecek işgal ve kaos projelerine set olmalıyız uyarısında bulundu. Türkiye'nin ve Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ilk anlardan itibaren sergilediği tavırla bir kez daha örnek olduğunu kaydeden İkrime Sabri, sizin bu tavrınız direncimizi, şevkimizi artırıyor. İsrail barbarlığını en güçlü şekilde anlatan ve dış dünyada sesimiz olan Türkiye'nin tüm yöneticilerine ve aziz kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Hükümetle ilgili Türk medyası, STK'lar ve farklı illerde yapılan protestolar bize güç verdi. Türk kanalları ve ajanslar burada bizimle birlikte ve vahşeti canlı yayınlıyor. Bu saldırılar bir dönüm noktası olacak ve Allah'ın izniyle İsrail kaybedecek. Karadan yapacağı bir saldırı durumunda işgal unsurlarının nedenli büyük kayıplar vereceğini tüm dünya görecek. Kardeşlerimiz bize dualarını eksik etmesin dedi. Filistin Kızılayı Gazze Başkanı Doktor Beşar Murat, saldırıların sürmesi halinde hastanelerin en fazla bir hafta daha çalışabileceği uyarısında bulundu. Murad, Gazze'de 950 yaralı bulunduğunu, bunların en az 254'ünün çocuk, 168'inin ise kadın olduğunu kaydederken 651 yaralının tedavisinin hastanelerde sürdüğü bilgisini verdi. İsrail'in son saldırılarda öncekilere kıyasla çok daha yıkıcı bombalar kullandığını vurgulayan Doktor Murad, hedef alınan noktaların yaklaşık 100 metre yarıçapında ciddi hasar oluşturduğunu, bunun yaralı sayısını arttırdığını belirtti. Çok yaralının durumu oldukça ağır diyen Murad, ayrıca kullanılan bombanın tesir alanının geniş olması sebebiyle Türk Kızılay'ının gönderdiği malzemelerinin bulunduğu bir depoyla Filistin Kızılay'ına ait tesisin hasar gördüğünü kaydetti.
Koronavirüs salgınıyla mücadelenin sürdüğü bir ortamda yaşanan saldırılardan ötürü şartların iyice ağırlaştığını anlatan Murad şöyle konuştu. Burada durum oldukça kötü. Saldırılardan önce son bir yıldır koronavirüs salgınıyla mücadele ediyorduk ve abluka nedeniyle zaten yeterli tıbbi ekipmanımız yoktu. Şimdi ise kalan her şeyi bombardımandan etkilenenler için kullanıyoruz. Korona hastalarına ayırabileceğimiz yatak kalmadı. Ayrıca sağlık personelimiz yaralılara virüs taşıyıp taşımadıklarını bilmeden müdahale ediyor. Koruyucu ekipman eksikliği nedeniyle önlem alma şansları da yok. Bu çok tehlikeli bir durum. Saldırıların sürmesi halinde hastanelerin en fazla bir hafta daha çalışabileceği uyarısında bulunan Murad, son saldırılar öncesine kadar kaynak yetersizliği sebebiyle günde 6 saat elektrik kesintisi uygulanıyordu. Şimdi bu süre 12 saate çıktı. Hastaneler enerji ihtiyaçlarını benzinle çalışan jeneratörler vasıtasıyla gideriyor. Fakat stoklarda en fazla bir hafta yetecek benzin kaldı. Saldırılar bir hafta daha devam ederse bu felaket olur ifadelerini kullandı. Murad, kendisini hastane içinde bombardımana karşı güvende hissedip hissetmediği şeklindeki sorumuza ise burada artık güvenli bir yer yok. Çünkü İsrail'in böyle bir saygısı da yok yanıtını verdi. Bu üzücü bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Filistinli, Doğu Türkistanlı ve tüm dünyadaki mazlum Müslüman kardeşlerimize manevi desteklerimizi, dualarımızı eksik etmeyelim inşallah.